Merhaba gençler. Bugün Kerem'le birlikte soru cevap yapıyoruz. Ee, bir tane arkadaşımız şey demiş. Abi çok iyi oynuyor. Yani şey G G Box Prolanzi. Abi çok iyi oynuyorum. Bir sonraki videoda ismimi söylemiş. Söylüyorum G G Box Prolanzi. Bir de video fikri olarak Kerem abiyle soru cevap gelsin demiş.
Batu geldim.
Evet. Şimdi soruları açıyorum. Kerem de açsın. O da bana sorsun. Evet. Evet Kerem. Şimdi arkadaşlar G G Box Prolanzi arkadaşımız bize iki tane soru sormuş. Üçer tane soru sormuş. Ee, Kerem'le biz de birbirimize iki tane soru soracağız. Toplam beşer soru olmuş olacak. Evet Kerem, ben başlıyorum.
Başla.
Bir tane seçtim. Kerem abi, telefonun markası ne?
Telefonumun markası Huawei.
Evet, sen de sor.
Soruyorum. Batu abi, en sevdiğin yemek ne?
Ee, en sevdiğim yemek lahmacun. <laughs> Evet. İkinci soruyu okuyorum. Kerem abi, en sevdiğin hayvan ne?
Batuhan abi.
En, benim en sevdiğim hayvan kuş. Ne? Çünkü bir tane kuşum vardı, limondu. Öldü. Onu da çok seviyorum. Şu an üç yaşında. Kendisine cennetten selamlar.
Evet, sor. Oku yani.
Soruyorum. Batu abi, hangi ilde yaşıyor?
Ee, şöyle Sakarya'da yaşıyorum. İlçe olarak da Sapanca. Evet Kerem. G G Box Prolanzi'nin sorduğu, sana sorduğu son soruyu okuyorum. Kerem abi, yaz mı kış mı?
Ben yazı tercih ediyorum. Ben çünkü kışları okula giderken yüzüm falan donuyor. Ya da böyle etraflar falan. Hatta kı- kış seçince hiç kar yağmıyor. O yüzden kış değil. Yazı seçiyorum çünkü böyle uyurken vantilatör ile yatıyorum ben. Evet. Ben de sana soruyorum. G G Box Pro Lens'in sana sorduğu son soruyu. Batu abi, ikinci sevdiğin yabancı takım ne?
Ee, en sevdiğim yabancı takım Real Madrid.
Pizza.
İkincisi ise Liverpool. Evet, şimdi bu G G Box Prolanzi arkadaşımızın sorduğu soruları okuduk. Şimdi Kerem'le birlikte kendimiz iki tane.
Bu arada G G Box Pro Lensi Batuhan'ın ve benim kanalıma aboneymiş. Çok teşekkür ederim bununla.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bir de ikide bir bizim Videolarımıza yorumlar falan yazıyor. Onlara buradan selamlar. Hatta videoyu, her videoyu senin kanalını koyabiliriz.
Evet. E, arkadaşlar şimdi bu arkadaşımızın çok çok sevdiğimiz arkadaşımızın sorduğu sorular bitti. Şimdi biz Kerem'le birlikte birbirlerimize ikişer soru soracağız. Evet Kerem, bu sefer sen başla. Kendin sor.
Batu, e, en sevdiğin YouTube kanalı ne?
Batu. Efendim. En sevdiğim YouTube kanalı Eagle beş.
Tamam. Şimdi sen sor.
Ee, soruyorum. Senin en sevdiğin yemek ne Kerem?
Benim en sevdiğim yemek çiğ köfte. Anneannem çok iyi yapar.
Ee, sor Kerem.
Soruyorum.
Evet.
Batu, Batu,
Evet.
senin telefon markası ne? Hatta telefondaki en sevdiğin uygulama ne?
Telefonumun markası Samsung. En sevdiğim uygulama ise bir tane seçmek çok zor, o yüzden birkaç tane söyleyeceğim. WhatsApp, Instagram, ee, Brawl Stars, Maçkolik. Ben de sana soruyorum.
Tamam.
Ee, senin en sevdiğin yabancı takım ne?
En sevdiğim yabancı takım Real Madrid.
Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Ve önceki videoda söylediğim gibi bu videoda da söylüyorum. üç yüz abone olduk. üç yüz abone barajını açtık. Herkese buradan çok çok selam söylüyorum. Çok çok teşekkür de ediyorum. Kerem de ediyor.
Ediyorum.
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Video fikrinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.